Last of Us Part üç mü geliyor? Aslında hayır. Neil Druckmann'ın I G N'e verdiği röportajda dinlediğimiz kadarıyla sadece dizinin üçüncü sezonuna anlaştıklarını, dizinin kesinlikle oyunun önüne geçmeyeceğini anlıyoruz. Aslında biraz da kaçamak cevaplar ver-, verdi bize o röportajda, izlediyseniz eğer. E, dedi ki ben hikayelerinin tamamlanmamasından hoşlanmıyorum. İşte Uncharted dört, Last of Us Part bir, bunlara bakarsanız aslında bunlar da kendi içlerinde e, bitmişti. Bir hikayesi olan ve hikayeni bitirdiğim oyunlar olmuştu. Dolayısıyla bunu dizide de aynı bu şekilde yapmak istiyorum. Ve sezon ikiye yetiştiremediğimiz şeyler oldu. O yüzden üçü onayladık dedi. Şimdi tam olarak ne yetiştiremediler? Mesela e, Ellie'nin biliyorsunuz on dört yaşında bırakıp on sekiz yaşında tekrar almıştık. O aradaki dört yılla ilgili mi bir şeyler e, anlatacaklar bize? Yoksa e, tamamen bu ikiyi bitiremedikleri için mi bu kadar uzattılar? İkiyi mi iki şeye böldüler, sezona böldüler? Tam olarak bilemiyoruz. Ayrıca yeni çıkacak, yani çıkabilecek oyunla ilgili de henüz hiçbir şey yok. Ee, sadece bir röportajda Neil Druckmann şey demişti. Kafamda Tommy ile ilgili, Tommy'nin hikayesiyle ilgili bir şeyler var ama bu dizi mi olur, oyun mu olur, başka bir şey mi olur bilemiyorum ama bir gün mutlaka göreceksiniz demişti. Aklımda o var. Belki e, biz bu Joel, Joel ve Ellie bir şeyler yaşarken arka planda Tommy neler yaptığıyla ilgili bir oyun alabiliriz belki Part üç ile ilgili ama şimdilik bunlar sadece dedikodudan ibaret olur.